Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün öğreneceğimiz bir hareket var ve bu hareket sayesinde desteği Riffle Shuffle'a benzer bir şekilde karıştırıyormuş gibi gözükerek desteğin orijinal dizilimini aslında korumuş oluyoruz. Bu hareketi güzel, yani hatasız bir şekilde yaptığımızda deste herhangi bir şekilde karışmamış oluyor ve tek bir kart bile hareket etmemiş oluyor. Hareketin ismi başlıktan anlayacağınız üzere Push Through False Shuffle. Mekanikleri Riffle Shuffle'a çok benzer. Tabii ki bridge'le değil, benim birazdan göstereceğim tekniklerle bitiriyor olacağız. Performansta yaptığım gibi burada da kartları renklerine göre ayırdım ve bu şekilde size gösteriyor olacağım. Ama dediğim gibi spesifik bir dizilim yapmış olsanız da o dizilimde hiçbir kartın yeri değişmiyor olacak. Şimdi harekete başlarken dikkat etmeniz gereken bir numaralı şey şu. Riffle Shuffle pozisyonunu alıyoruz ya kartları. Kartları şu şekilde ikiye ayırdığımızda hangi perin orijinal şekilde, yani numaraya şu şekilde başladıysak harekete üst per olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi burada ben Riffle Shuffle'da destenin yarısını aldım ve o yarısı, yani alt yarısı sol elime geldi. Yani benim sağ elimdeki per orijinal dizilimde üst per. Bu niye önemli? Üst peri biz hareketin sonunda tekrardan üste koyacağız. Çünkü son bir katla bir peri diğerinin üzerine koymamız gerekiyor. Ve biz eğer alttaki peri üsttekinin üzerine koyarsak ve burada kartları tam 26-26 bölemezsek buradaki iki tane kart şu diğer perin üstüne gelmiş olacak. Dolayısıyla burada bir bozulma olmuş olacak. Dolayısıyla sizin ilk başta dikkat etmeniz gereken bir numaralı şey üstteki perin hangi elinizde olduğu. Şimdi üstteki per benim şu anda sağ elimde ve Riffle Shuffle'a başlıyorum. Güzel bir şekilde Riffle Shuffle yapıyoruz. Tabii ki kartları tamamıyla birbirine ittirmeyeceğiz veya bir iç yapmayacağız. Şu hareket opsiyonel, bu hareketi yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bir görsellik katıyor. Topladıktan sonra yapacağımız şey şu. Şimdi yüzük parmak ve serçe parmak destelerin kısa kenarlarında olacak. Baş parmak alt tarafta olacak, sebebini söyleyeceğim. Şu işaret parmakları ve orta parmaklarla ön tarafı coverlıyor olacağız. Çünkü burada hareketin doğası gereği şöyle bir çapraz pozisyona getirmemiz gerekiyor kartları. Sonrasında yan taraftaki parmaklarla ittirmemiz gerekecek. Diğer taraftan çıktıktan sonra da bu peri alıp diğerinin üzerine kapatarak hareketi bitirmiş olacağız. Aynen bu şekilde. Şimdi de detaylarını bir konuşalım. Şimdi Riffle'a geldiniz.
Şunu yaptınız. Üst per bu per. Onu biliyorum. Unutmuyorum tabii ki. Burada ne dedik? Yüzük parmak ve serçe parmak yanlarda. Burada hafiften çapraza getiriyorum ki hareketi daha rahat bir şekilde yapabileyim. Sonrasında burada ben yanlardaki yüzük parmağım ve serçe parmağım yardımıyla bu perleri ittireceğim. Ve tabii ki seyirci burada dönen şeyleri görmesin ve şu çaprazlığı fark etmesin diye şu dört parmağımla da ön tarafı coverlıyorum. Ve siz orijinalde kartları bu şekilde tutacağınız için karşıdan neredeyse hiçbir şey gözükmeyecektir. Karşı taraftan seyircinin göreceği şey bu. Dolayısıyla hareketi daha rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Çerçevesi olmayan bir desteyle bu hareketi daha rahat yaparsınız. Benim orijinal performansta çerçevesiz bir deste kullanmamın sebebi de o. Performansta bir tık flash vermiş olabilirim. Çünkü sizin performansı izlediğiniz açıyla seyircinin sizi izlediği açı aynı olmayacak. Seyirci aşağı yukarı sizi şu açıdan izleyeceği için siz ön tarafı kapattığınızda neredeyse hiçbir şey gözükmez. Ama performansta bayağı bir yukarıdan bakıldığı için benim yukarıyı coverlama şansım olmadığı için şu çaprazlık size flash olarak yansımış olabilir. Ama seyircinin bu hareketi smooth bir şekilde yaparsanız yakalayamayacağının garantisini veriyorum. Şu şekilde çapraz pozisyona geldik. Dört parmağımızı ön tarafı coverladık. Yüzük parmağımız ve serçe parmağımızla perleri ittirirken düzgün bir şekilde, yani tek bir doğrultuda kartların gidebilmesi için baş parmağımızla da arkadan destekliyoruz. Yani şu parmaktan ön tarafta olduğunu varsayın, hareketi iyice görün diye koymuyorum şu anda. Perleri aynen şu şekilde diğerlerinin içinden geçecek şekilde ittiriyoruz. Ne zamana kadar? Siz bu perleri ittirdiğinizde ve kartlar diğer taraftan çıktığında bir süre sonra şu işaret parmaklarınız temas edecektir. İşaret parmaklarınız birbirine temas ettiğinde şöyle çarpı gibi bir form göreceksiniz zaten. Burada aslında bir tık daha ittirerek perleri diğerinin içinden geçirmiş olacağız. Sonrasında burada yapacağımız şey orta parmağımız ve baş parmağımız sayesinde perleri tutmak ve perleri ayırdıktan sonra şimdi bizim orijinalde üstteki perimiz sağ elimizdeydi ya, karşıya ittirince sola geçti. Üstteki peri diğerinin üzerine kapatmak. Çünkü burada bir peri çektiğinizde elinizde iki farklı ihtimal olmuş oluyor. Burada üst per sol elime geçtiği için sol elimdeki peri diğerinin üzerine kapatıyorum ve hareket tamamlanmış oluyor. Hareketi yavaş yapmak daha zor ki ben zaten şu an TCC destesini kullandığım için daha da zorlanıyorum. Bicycle veya Theory Love'un desteniz varsa bu hareketi daha rahat yapabileceksiniz. Tekrar bir tık daha hızlı riffle yaptık. Şöyle çapraz pozisyona getirdik. Parmaklarımızı da ön tarafta coverlıyoruz tabii ki. Yüzük parmak ve işaret parmağımla itiyorum. Baş parmaklarım burada. Kartları diğerlerinin içinden geçecek kadar ittim. Şu çarpıyı gördüm kendim. İşaret parmaklarım da birbirine temas etmiş oldu. Zaten işaret parmaklarınız birbirine temas ettiğinde şöyle kartlar tutacağınız bir şekilde gelmiş olur. İyice şöyle çapraz bir pozisyonda tutabildiyseniz. Sonrasında perleri tutuyorum ve şu perin üst per olduğunu bildiğim için diğerinin üzerine kapatıyorum ve hareket tamamlanmış oluyor. Bir kez de performans hızıyla yapmaya çalışayım. Kapattınız.
Riffle yaptınız. Şunun opsiyonel olduğunu söyledik. Kapattım. Çapraz bir şekilde getirdim. Karşı tarafa geçirdim ve hareket tamamlandı. Son kez Riffle. Üst per sağ elimde. Unutmuyorum. Çapraz pozisyona getirdim. Parmaklarım ön taraftan kapattı. Kartlar diğer tarafa geçmiş oldu. Çaprazlamadan dolayı üst per bu sefer sol elime geçti ve sol elimdeki peri diğerinin üzerine kapatmış oldum. Bu sayede dediğim gibi desteği karıştırıyormuş gibi göstererek çok güzel bir şekilde bir algı yaratmış oluyoruz ve istediğimiz dizilimde numaralara başlayacak duruma gelebiliyoruz. Bir kez daha çok yavaş göstereyim. Böldük. Üst per şu anda burada. Şöyle güzel bir şekilde riffle'ı yaptık. Ondan sonra kartla şöyle hafif çapraza getirdiğim anda parmaklar ön tarafa geliyor. Burada baş parmaklar aşağıda dediğim gibi serçe ve işaret parmak, serçe ve yüzük parmak destelerin kısa kenarında. Diğer dört parmak ön tarafı coverlıyor. Burada kartları ittirmeye başladım. Baş parmaklar burada kartların sağa sola dağılmasını önlüyor tabii ki. Burada bu çaprazlama başladığında zaten bir çarpı formu göreceksiniz. Ne zamana kadar? Perler diğer kısma geçene kadar. Perler diğer kısma geçtikten sonra da ne olmuş oluyor? Kartları ben zaten tutabilecek pozisyona getirmiş oluyorum. Üst perim ben şu anda sağdan sol elime geçtiğini biliyorum. Burayı alıp diğerinin üzerine kapattığımda hareket tamamlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi çok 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 güzel bir hareket. Bir tık pratik gerektiriyor sadece. Seyircilerinizin bunu yakalaması mümkün olacaktır tabii ki. Ama eğer hiç bu işten anlamayan bir seyirciniz varsa veya çok smooth bir şekilde yapabiliyorsanız veya elleriniz benim gibi büyükse şöyle rahat bir şekilde coverlayabiliyorsanız bu hareketi daha rahat yapıyor olacaksınız. Tabii ki pratik yapmanız gereken bir hareket. En kolay cardistry hareketlerini bile pratik yapmanız gerektiğini zaten söylüyoruz. Push Through False Shuffle bu şekildeydi. Umarım hareketi, video ve genel olarak kanal konseptini beğenmişsinizdir. Kullandığım destelerin isimleri bana soruluyor. Ben her kullandığım destenin ismini performans ve tutorial destesi olarak videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ama burada da yine söylemiş olayım. Performansta kullandığım deste Bicycle Honeybee destesi. Bu desteği şu an piyasada bulabileceğinizi zannetmiyorum bu arada, onu da değinmiş olayım. Bu deste de Death Knight destesi. Bunu da TCC'nin sitesinde bulabiliyorsunuz demiş olalım. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.